Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bahçemizdeyiz. Bugün salatalıklarımızı ipe alacağız. Biraz bahçeyi çapalayacağız. Ben gerçi çapaladım bahçeyi. Önce bir çayımı içeyim. Siz de bu arada abone olmadıysanız daha hala abone olmayanlarınız var çünkü. Abone olursanız sevinirim. Beğenip yorum yaparsanız daha da mutlu olurum. Çayımı içeyim. Ardından bahçemize geçelim. Evet dostlar. Çayımızı kahvemizi bitirdik. Şimdi bahçemize geldik. Şöyle limonu göstereyim önce. Böyle bir limon ağacımız var. Bunu budamayı unuttuk bu sene. Hatta biz bunu geçen biz bu ağacı komple unuttuk aslında. Böyle garip bir hal aldı. Bilenler yazsın bu arkadaş. Yani bu dönemde de budanır mı? Varsa bilgisi olan yazsın arkadaşlar. Bu limonu da budamamız lazım aslında. Değişik bir limonu var. Lime gibi. Yeşil. Ama tatlı, güzel de limonu var. Tatlı derken ekşi, yani güzel limonu var. Burada da bakın bir sürü meyvesi var. Kullanıyoruz biz bunu. Değişik, hafif acımtırak ama güzel bir limonu var. Neyse, bunu bilen varsa yazsın arkadaşlar. Bunu da budayalım. Olmazsa bir sonraki dönem. Şimdi bu arkadaşları ben ipe aldım. Normalde bunu beraber çekecektim ama kameraman bulamadım yanıma. Bir yandan ipi alıp bir yandan çekmek de zor olacaktı. O yüzden bu şekilde size yaptığım işlemi göstereyim olmazsa. Şöyle yukarıya, şuradan şuraya kadar ip çektim. Umarım görüyorsunuzdur. Bu şekilde yukarıdan bağladım. Bu arkadaşlar bu şekilde yukarı doğru uzanacaklar. Ben bunları buraya saldım. Arkasından sürekli yağmur yağdı falan oldu. <clears throat> Çok fazla ilgilenemedim açıkçası. <clears throat> Bunların normalde ilk çiçeklerini, ilk meyvelerini almam gerekiyordu. Onlara falan çok fazla bakamadım boya gitmesi için. Yapraklarını büyütmesi için ilk meyvelerini, ilk çiçeklerini almam lazımdı. Onu yapamadım ama halledeceğiz. Şöyle biberleri de göstereyim. Pardon, bunlar domates. Domatesler de büyüyor. Ben bunları biliyorsunuz biraz geç diktim. Mevsime oranla.
Tam dikim zamanı halletmedim. Şimdi bakın. Buradan yeni yeni mahsuller veriyor salatalığımız. Şu altındaki bakın görünüyordur umarım. İşte erkek çiçek, dişi çiçek olayı var. Biliyorsunuzdur. Erkek çiçek sadece sap oluyor. Ya sadece çiçek oluyor. Dişi ince uzun oluyor ve dibinden meyve veriyor. Şimdi ben bu arkadaşların bu şekilde ipi yeni aldım. Yerde oldukları için çok fazla gelişmemişler. Yaprakları çok yerlere çamur olmuş. Dediğim gibi çok fazla yağmur yağdı. Biraz gelişimi yavaşladı. İlgilenemediğim için ipi almadım. İşte ara dallarını, şeylerini, ilk çiçeklerini falan toplayamadığım için biraz yavaş gitti. Ama sorun yok. Birazdan hepsini halledeceğim. Sizler de bu şekilde yaparsanız güzel verim alırsınız arkadaşlar. Ben burada hemen her şeyi burada yetiştiriyorum. Genelde saksıda da baktığım ürünler var. Deneme yapıyorum. Bazılarını saksıda, bazılarını bu bahçede. Bizim burada çok fazla, bahçede çok fazla karınca var. Bunlar da gelişimini biraz engelliyordur diye düşünüyorum. Ama bakacağız. Şu anki gidişat bu şekilde. Dediğim gibi ben bunların ilk çiçeklerini alacağım. Hatta şöyle göstereyim. Şimdi kamerayı nereden tutayım bilmiyorum. Şöyle ilk çiçeklerini alıyorum. İlk dalından hem ara dallarını da toparlamış oluyorum. Ve bunu gelişimini bir bakıma hızlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şunları da aslında alsak iyi olur. Ama şimdi sadece şuradakileri aldım. İlk meyvelerini, çiçeklerini aldım. Bunları biraz bekleteceğim. Göreceğim. Bu işlemi geri kalan diğer salatalıklarda da uygulayacağız. Bunda pek bir şey yok. Bakın bu daha ufacık çiçek açmış. Dediğim gibi bu limonu da budayamadım. Altından tuhaf tuhaf yürümeye çalışıyorum. Şimdi bu arkadaşın da şu yan tarafta bir var. Bakın.
Onu da aldık. Bakın salatalığa dönecek bir çiçekti hatta. Ama daha ufak. Henüz bunu yapmasına gerek yok. Ne kadar güzel budarsanız zamanında o kadar güzel verim alırsınız. Bakın şu güzel bir çiçeğe bakın. Bu yarın öbür gün dediğim gibi meyveye dönüşecek. Bunları aldım. Bunları topluyorum ki boya gitsin. Bununkini de aldım hatta. Acımayın arkadaşlar, böyle şeyleri alın ki arkadaş boya gitsin. Yapraklarını büyütsün. Yaprakları büyüsün ki güzel güzel sağlıklı meyveler versin bize. Salatalıklarımız şu an bu aşamada. Biberlerimiz de burada. Biberleri de göstereyim. Neredeyse ilk çatalı çıkarmaya başlamışlar. İlk çatalı verdiği zaman alttaki dalları alacağız. Ama henüz bunlar yavru. Bunların biraz daha büyümesini bekleyeceğiz. Biraz daha büyüdükten sonra dediğim gibi ilk dallarını, aşağıdaki dalları alacağız. Bakın çatallaşmalar oluşmaya başlamış. Bu güzel oldu. Güzel gittiğini gösteriyor. Burada patlıcanlarımız. Bunlar da dediğim gibi biraz büyüsünler. Bunların da alt yapraklarını alacağım. Burada saksıda baktıklarım biberler. Bu arada bu saksıyı karıncalar basmıştı arkadaşlar. Ben bu karıncaları nasıl çözdüm? Onu aslında farklı bir video yapacağım. Onu tekrar göstermek için ama bu videoda da değineyim çok az. Bir altı yedi tane falan karanfili ufak bir cezvede kaynattım. Soğuduktan sonra buraya döktüm. Biraz da üstüne su, su ilave ettim çoğalsın diye. Güzelce gezdirdim içine. Kuruduktan sonra bunun içinde herhangi bir karınca görmedim. Sizler de kullanın arkadaşlar bunu. Ben bayağı faydasını gördüm. İçinde her yer yuvaydı böyle, sürekli delik deşikti. Adam düşüyor. Takla atıyordum az kalsın. Bakın bunlar güzel gelişti. Bunlar diğerlerine göre daha çabuk gelişti. Bunların hepsi aynı tohumdan çıkma. Hepsi aynı dönemin biberleri. Bunlar da arkada az önce çektiklerimde saksıdaki gelişimi şu an için daha iyi görünüyor. Diğerleriyle kıyasladığımız zaman artık nedendir bilmiyorum. Bakacağız.
Burada da patlıcanlarım var. Burada da salatalıklarım, acurlarım. Hangisi acur, hangisi salatalık büyüyünce göreceğiz. Şunlar acur büyük ihtimalle. Yaprakları bir tık biraz daha farklı diye umuyorum. Bilmiyorum artık. Bunlar da bu şekilde. Aloe veralar. Evet dostlar, sizler de bu şekilde bahçenizde yetiştirebilirsiniz. Bu şu anlık bizim bahçedeki gelişimler bu şekilde. Ben gelişimler oldukça sizlerle paylaşacağım. O yüzden takipte kalın. Bu arada takip ediyorsunuz ama abone olmak, yorum yapmak, beğenmek hiç görmüyorum. Yani bunları da yaparsanız sevinirim. Ki kanalımız büyüsün, sizlere de daha da farklı farklı içerikler üretelim. Yakında daha da farklı farklı içerikler gelecek zaten. Sera gezileri, çiçek gezileri, çiftlik gezileri, organik ürünler yapan yerlere gideceğim. Kendim organik ürünler yapacağım. İşte süt, işte evimde kendim yapacağım bir şeyler, organik ürünler. Genelde organik ürünler üzerine, evde ne nasıl yapılır üzerine videolar gelecek. Takipte kalın kısacası. Şimdilik vaziyet bu kadar. Ben bu arkadaşlara güzel bir sulayayım. Ardından günü tamamlayayım. Buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çiçekte kalın, bahçede kalın, mutlu kalın.